Merhaba Folluk TV seyircileri. Antalya'dayız. İspenç tavuklarını bugün sizlere aktarmaya çalışacağız. Türkiye İspenç Kulübü'nün merkezi Antalya ve biz şu anda Türkiye İspenç Kulübü'nün merkezine geldik. Sizler için İspençleri çekeceğiz. İspençleri anlatacağız. Şimdi ben çiftliğe geçiyorum. Lütfen takip edin. Murat abi merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsın abi?
Hamdolsun iyiyim. Sen nasılsın?
Abi müthiş bir yer yapmışsın.
Sağ ol kardeşim.
Yani özellikle şunu çok beğendim abi.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şu ispençleri bir anlatıver bize.
Buyur.
Merhaba Folluk TV seyircileri. Antalya'dayız. İspenç programı için buraya geldik. Antalya'da İspenç Kulüp'teyiz. İspenç Kulüp Başkanımız Murat Öztürk Bey şu an yanımızda. Kendisi aynı zamanda Antalya Süs Tavukları Derneği'nde başkanlığını yürütmekte. Murat abi çok teşekkür ediyoruz bizi davet ettiğin ve misafir olarak kabul ettiğin için.
Rica ederim kardeşim, ne demek? Senin gibi piyasada bir şeyler güzelleşsin, bir şeyler daha iyiye gitsin diye canla başla uğraşan bir kardeşimizi misafir etmek bizim için zevktir.
Eyvallah abi, çok teşekkür ediyoruz. Murat abi, İspenç Türkiye'nin tek bantam ırkı ve senin bu İspenç'e çok emeklerin var. Biraz bize İspenç hikayesini anlatabilir misin?
İspenç hikayesi derken bizim İspenç'i millileştirme hikayemizden mi bahsediyoruz?
Önce mesela sen İspenç'e ne zaman beslemeye başladın?
<laughs> O zaman 1981 yılına gitmemiz gerekiyor.
Biraz geçmişten başlayalım.
1981 yılında 6 yaşındayken iki tane kanarya, iki tane güvercin, iki tane ispenç alarak başladığım kanatlı sevdam kaç yıl olmuş? Yaklaşık 30 yıl civarında devam ediyor. Pardon, 40 yıl civarında devam ediyor. 47 yaşındayım. 41 yıldır bu ispenci aralıksız besliyorum. Tabii eskiden bu kadar renkli değillerdi, bu kadar canlı değildi ve bazı bilinçler yoktu. İşte standart gereği yoktu, renk gereği yoktu. Gözümüze hoş gelecek şekilde eşlemeler yapıyorduk. Ama biliyorsun federasyonlaşmayla, dernekleşmeyle gelişen süreçte bu hayvanı koruyabilmek için, torunlarımıza sağlıklı bir miras bırakabilmek için bu standartlar hasıl oldu. Dolayısıyla biz de yaklaşık 3,5 yıldır bir standarda oturtmaya, bu standartları oluşturmaya, bu standartlarla ilgili insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz. İspenç severleri bir araya getirip bu konuda çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince torunlarımıza en iyi mirası bırakmak için canla başla çalışıyoruz.
Evet. Senin tabii İspenç'le alakalı bazı çalışmaların oldu geçmişte. Mesela İspenç çalıştayları düzenlediniz. Yine İspençleri bir araya getirip İspenç Bahar Şenlikleri düzenledin. Biraz bu süreçleri özetleyebilir misin Murat abi?
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi aslında senin söylediğin Türkiye İspenç Kulübü'nün hayat hikayesi gibi bir şey oluyor. Bundan 3,5 sene önce, pardon 4 sene önce ben ilk önce sosyal medyada İspenççileri bir araya getirmeyi Antalya'da çalıştım. Kısmen başardık. Ondan sonra sosyal medyanın daha kuvvetli kullanılmasıyla birlikte biz Türkiye'deki ispenççileri bir araya getirmeye çalıştık. Türkiye'deki İspenç sosyal medya gruplarının kapatılıp tek bir grup altında toplanması için çalışma yaptık. Büyük oranda da başardık. 2-3 grup kaldı. Geri kalanların hepsi kapandı ve Türkiye İspenç Kulübü grubunda İspenççileri birleştirmeye başladık. Sonra dernekleşme aşamasında işte Alexandra kardeşimiz bu arada bir dernek kurdu. İspenç Club Türkiye'yi kurdu. O dernek kurulunca biz biraz geri çekildik. Dedik insanlar yanlış anlamasınlar. Bizim amacımız birlik beraberlik. Şimdi Camia bölünmesin, parçalanmasın diye yaklaşık bir sene falan geride bekledik. İzmir yarışmasıyla birlikte tekrar gün ışığına çıktı hareketliliğimiz. Yani yeterince zaman geçti. Böyle bölünmeyle alakalı insanları yanlış yönlendirecek bir takım şeyler olmaz herhalde diye. İzmir yarışmasında stand açarak tekrar başladık. O günden beri Türkiye'de nerede ne zaman bir gerek federasyonumuz, gerek pet fuarları, gerek yerel organizasyonlar olduğunda mutlaka orada bulunduk ve stand açıp ispenci insanlara anlatmaya çalıştık. Özellikle fuarlar bizim için çok önemliydi. Çünkü ispenç severler zaten biliyorlar ve seviyorlar ama daha büyük kitlelere, Türkiye'nin tamamına ulaşmak gibi bir hedefimiz varken bunu başarabilmemizin en hızlı yolu basın ve halka açık olan, ciddi halk katılımı olan işte pet fuarlarıyla tarım fuarlarıydı. Buralara katıldık. Onun dışında İzmir'de İspenç Bahar Şenlikleri düzenledik. Aileleriyle, herkesin çoluk çocuğuyla katıldığı çok güzel bir, halen daha bir benzeri olmayan, Türkiye'deki yapılmış uygulamalarda benzeri olmayan kalite ve güzellikte ve keyifte bir organizasyon oldu. Ardından Diyarbakır ilimizde Doğu buluşması düzenledik. İşte Van, Diyarbakır, Urfa, Mardin gibi Doğu illerindeki arkadaşların katılımıyla oradaki arkadaşlarımızla tanıştık, kaynaştık, görüştük. Çok güzel bir gün geçirdik. Ondan sonra zaten yarışma, tekrar bir yarışma oldu. Sonrasında da pandemi süreci başladı. Pandemi sürecinde de pandemiye rağmen sosyal medya üzerinden birlik, beraberlik ve tanıtım hareketlerine devam ederken Antalya'da bir evcil hayvan ekipmanları fuarı düzenlendi. Gerekli sosyal önlem, sosyal mesafe gibi, temizlik, hijyen gibi önlemler alınarak o fuarda da bulunduk ki fuarın en beğenilen standı o seçildik. Çok ciddi bir misafir ağırladık orada. Çünkü standımızda sadece ispençler yoktu. Tavus kuşu, sülün çeşitleri, işte su hayvanları, değişik tavuk ırkları, birçok şey bulundurduk. Gelip fuar alanına girip de bize uğramayan, bizde ciddi zaman geçirmeyen neredeyse kimse olmadı. O yüzden çok verimli bir fuar oldu bizim için.
Sonrasında pandemi biraz daha sıkılaştırılınca ikinci dalga mıydı, üçüncü dalga mıydı tam hatırlamıyorum. O dalgalardan birisi bizi <laughs> alıp kıyıya atınca ne yapabiliriz dedik. Çünkü durmayı sevmiyoruz, yatmayı sevmiyoruz. Hayat felsefemizin göbeğinde sevgi merkezli hareket var. Biz bu sevgiyle, bu aşkla yerimizde duramadığımız için ne yaparız derken İzmir Derneğimiz, sevgili Kamil Pirinçtane abimiz ve ekibi Zoom üzerinden eğitimler, işte bilgi tekrarları gibi bir organizasyona başladı. Devamında da orada Zoom üzerinden güzel bir insanlara ispenç anlatımı gerçekleştirdik. Standartlarını anlattık, hatalarını, kusurlarını, olması gerekenleri.
Evet, Murat abi, sen tabii İspenç severleri bir araya getirmede ve İspenç Kulübü'nün teşkilatlandırılmasına çok emeklerin var süreç içerisinde. İşte İspenç çalıştaylarının düzenlenmesi, İspenç bahar şenlikleri, doğu buluşmaları, gerçekten emeklerin yadsınamaz. Bundan dolayı ben camia adına sana çok teşekkür ediyorum. Biraz da İspençleri konuşmak istiyorum Murat abi. Açıkçası İspenç'i Türkiye'de en iyi bilen üreticilerden biri olarak seni yakalamışken, seninle buluşmuşken bunu değerlendirmek istiyorum. Biraz İspenç'in karakterinden bahsedebilir misin? Karakter olarak nasıl bir hayvan, nasıl özetleyebilirsin?
Yani ispenç aynı bizim gibi Türk insanı gibi bir yapıya sahip. Sıcakkanlıdır, arkadaştır, dosttur. Yeter ki ilgi gösterin, sevin. Yani ilgi gösterip sevildiği sürece üstünüzde başınıza dolaşan, sürekli yanınızda sizle arkadaşlık yapan, hatta horozları biraz daha ileri gidip tavuklarını kıskanarak size saldıran, böyle mahallenin nefesi gibi dolaşan, sizi bölgesine girdiğinizde burada ben varım, sen kimsin, niye benim alanıma girdin gibi yaklaşan çok güzel bir hayvan. Hani süs tavuğu dediğimiz şeyde süs kelimesinin karşılığını her şeyle verebilen bir hayvan. Yani ufak olması, beş parmaklı olması, paçalı olması, gülübük olması, sakallı olması,
Yani tam bir süs hayvanı.
kesinlikle. Yani süs kelimesinin karşılığını her şeyiyle veriyor. Besleyip sevgi gösterdiğinizde karakteriyle de veriyor.
Evet. Peki biraz sonra senden bir şey rica edeceğim Murat abi. Bir ispençi eline alıp standart özelliklerine göre değerlendirmeni ve bize anlatmanı rica edeceğim. Ama ondan önce şunu merak ediyorum. Zaten biraz sonra çekimden sonra Akdeniz Üniversitesi'ne geçeceğiz. Orada Demir hocamızın ağzından, birinci ağızdan İspenç'le alakalı akademik çalışma sürecini ondan dinleyeceğiz. Biraz da senden dinlemek istiyorum. İspenç'in tescil süreci var şu anda. Şu anda ne aşamada, nasıl gidiyor? Biraz bunu özetleyebilir misin Murat abi?
Bütün veriler toplanıp devlete verildi. Fakat süreç dersen biz ilk önce bununla alakalı Demir hocamız güzel bir makale hazırladı ve tescil için başvurusunu yaptı. Fakat bakanlık bize dedi ki bu yeterli değil. Biraz şey gibi baktılar, hibrit yumurta ırkı üretmişiz de bunu tescil etmeye çalışıyormuşuz gibi baktılar. Biraz da kanunlarımız bu yönde olduğu için ikinci bir bilimsel makale gerekiyor dediler. İkinci bilimsel makale hazırlandı ama bu arada bakanlıkta başka istekler olunca sevgili Demir Özdemir hocamız bununla ilgili TÜBİTAK'a bir proje başvurusunda bulundu. Kimsenin hayır diyemeyeceği, yani bilimsel temellere dayanan gen çalışması yapılan, DNA çalışması yapılan bir proje başvurusunda bulundu. TÜBİTAK tarafından kabul gördü. Sonra bu süreç başladı. İşte Türkiye'den, değişik illerden, değişik kümeslerden, değişik hayvanlardan kan ve tüy örnekleri toplandı. Bunların üzerine DNA'sı ile ilgili bir çalışma yapıldı. Bu çalışma bitti. Dolayısıyla artık hiç kimsenin, dünya üzerinde hiç kimsenin buna itiraz etme hakkı kalmadı. Her ne kadar bizim kanunlarımız kanatlı sektöründe bizim süs dediğimiz kavramda çok zayıf kalsa da, henüz gelişmemiş olsa da itiraz edecek bir yerleri kalmadı. O yüzden 12. ayda sonuçlanmasını bekliyoruz inşallah. %99'da bu süreç 12. ayda bitecek. İspenci devlet kanalıyla tescillemiş olacağız. Şimdi devlet tescilinden sonra bu bizim için önemliydi, çok önemliydi ama bu devletin bu benim malım dediği tescildi. Bir de bizim yarışmacılar için ihtiyacımız olan bir tescil daha var. Bunun da Avrupa'da bağlı olduğumuz konfederasyonun İİ'nin tescili. Bu devlet tesciliyle alakası olmayan fakat bizim yarışmalarda bu hayvanı sergileyebilmemiz için işte İİ'nin kataloğuna da bulunup Avrupa'da yarıştırabilmemiz için gereken bir tescil. Eğer ki biz bunu İİ'ye tescil ettiremezsek Avrupa'da yarıştırma şansımız yok. Bu nasıl gerçekleşiyor? Ben konfederasyona başvuruyorum. Benim bir ırkım var. İİ'nin bunu benim adıma tescillemesini, onaylamasını istiyorum diye bir dosyayla başvuruyorum. Oradan gelen komisyon yarışmalarda benim hayvanlarıma bakıyor. İşte kaç renkle başvurdum? Diyelim ki 4 renkle başvurdum. Siyah, beyaz, sarı ve kar yağdı. Her yarışmam ilk başvurduktan sonra geldiği yarışmada her renkten en az 15'er örnek görmesi gerekiyor. Rakamla tam emin değilim ama 12 tane, 15 tane, yani kalabalık şeyler, hayvanlar olmasını istiyor şeyde, yarışmada.
Dosyayla hayvanları karşılaştırıyor, inceliyor. Standartlarıyla vermiş olduğumuz standartlarla hayvanı karşılaştırıyor. Bir sonraki yarışmada tekrar geliyorlar. Bir sonraki yarışmada yanlış hatırlamıyorsam 4 yarışma falan kontrol ediyorlar. Yani devamlılığı var mı diye. Çünkü ortaya koydun, çıkardın, tescille devamlılığı yoksa bir anlam taşımayacak. Ayrıca ırk olabilmesi için de aynı özelliklerin sürdürülebiliyor olması gerekiyor ya. Şimdi ben beyaz başvurdum. Beyaz devam etmiyor. Sonraki yarışmalarda beyaz yoksa beyazın nesli mi tükendi? Beyazı çalışmıyor musunuz? Siz buraya beyazla başvurmuşsunuz diye sorgulanabilir. O yüzden başvurduğumuz renklerden birkaç yarışmada devamlılığına bakıp ondan sonra tescil sürecini gerçekleştiriyorlar ki biz yarışmacılar için bu en önemli tescil.
Evet. Peki Murat abi kaç rengi var ispençin?
Komisyonumuz, İspenç Komisyonu ve başında Demir Özdemir hocamızla birlikte belirlediğimiz şu anda 17 tane rengimiz var. Ama henüz standartları yazılmamış olan ve baktığımızda notunu aldığımız 75 rengi var.
Yani çok geniş bir renk skalası varmış. Bunun nedeni ne bu kadar geniş bir renk skalasının olması?
Şimdi yüzlerce yıldır karışık beslenmiş bir hayvanda bu kadar çok renk çeşitliliği olması normal. Çünkü karman çorman beslendi. Hepimiz gözümüze hoş gelene göre besledik. Ya bu ne kadar güzel böyle benekleri var. Bir de şu değişik benekliyle bunu vursak acaba ne olur gibi denemelerle ortaya rengarenk bir hayvan çıktı. Bu hem güzel hem kötü. Şimdi ıslaha baktığında zor bir durum. Çünkü beyazın altından siyah çıkacak, siyahın altından beyaz çıkacak, sarının altından mavi çıkacak. O yüzden geriye dönüp en baştan temel renklerden başlayarak renklendirmeye devam etmek lazım. Bir de bu karışıklık olması şöyle bir avantajı var. Yeni bir renk yapacağımızda dışarıdan farklı bir ırktan içeriye hayvan sokmayacağız. Yani tek artısı bu.
Evet. Evet, çok güzel.
Bu konuda bizi rahatlatacak. Ama 75 tane rengi tanımlayıp standartını oturtup ıslahını yapıyor olmamız sanırım 10-12 seneyi rahat bulur.
Evet. Murat abi senden rica etsek bir ispençi böyle eline alsan, bir tavuk bir horoz, bir ispençin genel özellikleri nelerdir? Hayvan üzerine bize anlatabilir misin?
Ya, özellikler aşağı yukarı aynı zaten. Sadece cinsiyete bağlı bazı ufak tefek farklılıklar var. Ama memnuniyetle anlatırım. İstersen şu beyaz tavuğumuzdan başlayayım.
Tabii ki. Evet Murat Başkanım, bize bir ispençin genel özelliklerini, standart özelliklerine göre bize kısaca özetleyebilir misin hayvan üzerinde?
Tabii ki İspenç her şeyden önce bir form hayvanıdır. İspençten beklediğimiz formsal özellikler var. İlk önce minyatür olması. Gördüğünüz gibi avucumun içinde avucum kadar bir hayvan.
İkincisi bunun dik duruş sergilemesi gerekiyor. Yani şimdi elinde olduğu için çok belli olmuyor ama şöyle yaparsak, bu da gerçi burada da stresten şey var. Hafif dik, yaklaşık 30 derece açıyla göğsü yere karşı duran, sırtı, göğsü ve kanatları aynı açıda paralel duran, kuyruğu şu şekilde yelpaze formunda duran, gördüğünüz gibi şu arka çizginin yerle 90 derece durması gereken, kafanın dik, kuyruk üst seviyesinin ibik seviyesini geçmediği, göğsün dışarıda durduğu bir forma sahip tavuktur ispenç. Paçalar ve dur kızım, dur kızım, sakin ol, sakin ol. Paçalar ve ayaklar çok önemli. Paçaları mümkün olduğunca bol oldurmaya çalışıyoruz. Standartlara göre orta parmak, şu orta parmak ve dışa doğru olan parmaklarda tüy olması yeterli. Ama bizim hedefimiz, görmüş olduğunuz gibi bakın şurada iç parmaklarda da 4. ve 5. Hatta değil mi? 3. 4. ve 5. parmakları da tüyle kapatmaya çalışıyoruz. Hedefimiz bu. İleride komple bunlar kapatacak. Bunu başaran arkadaşlarımız da var. Ayrıca 5. parmakta yapışık olmaması gerekiyor. 4 ile 5 arasında bir açı olması gerekiyor. Ve dipten iki farklı dijitle çıkması gerekiyor. Yani iki farklı kökten çıkmış olması gerekiyor. Ağaç dalı gibi bir ürün üzerinden çıkmış olmayacak. İbiğimiz gülübük olmalı. Yanak tüyleri ve sakal tüyleri bol olmalı. Tabii bu sevimli hayvanın özelliklerinden birisi demeyelim de tam olarak bir özellik değil ama birbirlerinin sakallarını yolarlar. O yüzden sakalın çokluğu ya da azlığı korunabilen sürülerde daha, daha net belli olur. Bakın bunun kümesinde sadece şurada hafif yoluklar olduğu için net bir şekilde belli olabiliyor. Gaga rengi ve ayak rengi sarı olması gerekiyor. Koyu renkler dışında, yani siyah, siyah kar yağdı, mavi, mavi kar yağdı ve splash. Bunlar da siyah ya da gri olabilir. Gagada, ayakta. Ama diğer tüm renklerde sarı ayak, sarı gaga olması gerekiyor.
İbikte gülübik dedik. Papilalar net belirgin olacak. Çok uzun sarkı, sağa sola sarkık olmayacak. Aralarında köprü olmayacak. Düz alanlar olmayacak. Ve arkası papilalarla da olsa bir kalemle ben bunu çizdiğimde oval bir görüntü oluşturacak. Bazı ispençlerimizde şurada ibik dikeni dediğimiz uzantılar var. Şimdilik ona izin verdik çünkü ciddi bir popülasyon var bununla alakalı. Bunun kıyım olmaması için kafatasının şu sınırı, kıvrımın başladığı sınır. Buraya kadar ibik dikenine izin veriyoruz şu an için. İleride ama hedefimiz ibik dikeni olmayan böyle çizdiğinizde, kalemle çizdiğinizde elips şeklinde görünen bir gül ibik. Tek tek tane tane papilalar. Başka horozla tavuk arasında
Göz rengi. Göz rengi.
göz rengi turuncu, koyu kahverengi, ne deniyor? Kırmızı tonları gibi diyebiliriz ama işte koyu turuncu demek daha doğru sanki. Şöyle gösterebilirim görünüyorsa. Açık renk göz istemiyoruz yani.